İlişkilerde neden sadakatsizlik yaşarız? Neden sadakatsizlik hissederiz ya da sadakatsizliğe maruz kalırız? Bir kişi, mesela bir annenin bağlı olduğu bir erkek annesine bağlıdır. Dolayısıyla esas bağlı hissettiği, ait hissettiği kadın annesi. Dolayısıyla hayatına giren herhangi bir erkek, kocaları da dahil, aslında zaten babalarını aldattığı kişidir. Esas sadakatsizliğin sebebi budur. Günümüzde sadakat beklemek ilişkilerde çok gerçekçi değil açıkçası. Yani sadakat içeren bağlanma duygusunu, ait olma duygusunu yaşadığınız güçlü ilişkiler yaşamak istiyor olabilirsiniz ama atıyorum 50 tane ilişki yaşamışsınızdır, ne yapacaksınız? Tabii ki çaresi var. Evet, bugün bu videoda biraz daha sıcak bir konuya değinmek istiyorum. Sadakatsizlik. İlişkilerde neden sadakatsizlik yaşarız? Neden sadakatsizlik hissederiz ya da sadakatsizliğe maruz kalırız? Biraz bunları irdeleyelim. Tabii burada her zaman olduğu gibi tek taraflı ve genel konuşmak zorunda olduğum için, yani bir terapi süreci gibi düşünmeden bunu ele alın lütfen. Ben genel anlamında olabilecek olasılıkları burada ifade etmek zorundayım. Dolayısıyla en genel haliyle ve en olası dinamikleri size söylüyorum. Şimdi sadakatsizliğe bakmak için aslında biraz sistemik baktığımızda şunu anlamamız lazım. Bir kişinin belli bir davranışının kökeni nereden kaynaklanır diye düşünecek olursak, en başta kişinin ilk tanık olduğu ilişki kendi anne babasının ilişki ya da ilişkileridir. Dolayısıyla insan büyürken neye maruz kalırsa orada belli şeyleri normal, belli şeyleri de normal olmayan şeklinde kendinde kodladığını düşünebilirsin. Şimdi en başta bakacağımız şey şudur sadakatsizlikle ilgili olarak. Sadakatsizlik yapan bir kişinin ailesinde hangi cinsiyetten ise kişi, o ebeveynin ya da onların da ebeveynlerinden birisinin ya da birkaçının bunu yaptığını, yapmış olabileceğini varsayabiliriz, düşünebiliriz. İlk aklımıza gelen bu olur benim yani en azından çalışmalarımda. Dolayısıyla eğer baba, mesela bir erkek sadakatsizlik yapıyorsa eşine, sevgilisine, bunun kökenini kendi babasının ne yaptığına bakarak ilk önce irdelememiz gerekir. Bir erkeğin sadakatsizliğinin arkasında babasının annesine ya da eşine işte ya da sevgilisine neyse sadakatsizlikleri var mı ona bakarız. Çok fazla eş değişimi var mı ona bakarız.
En genel anlamıyla şunu söyleyebiliriz dinamik olarak. Bunun haricinde yani bir erkek babası ya da dedesi kadınlara nasıl davranmış buna bakarız. Orada varsa çok fazla aldatma, eşini işte ne bileyim başka kadınlarla ya da çeşitli çeşitli ilişkiler içerisinde vesaire kökenini oraya doğru gittiğini varsayabiliriz. Bu en basit şeydir, anlaşılacak kısımdır. Çok kolay anlaşılır. Biliniyordur zaten muhtemelen. Bazı durumlarda bilinmiyor da olabilir tabii. Ona da bir şey diyemem. Fakat bunları tespit etmemiz mümkün olabiliyor aile dizimi çalışmalarında. Bir başka dinamik de şudur. Anne baba, anne bir çocuğunu yani oğlunu kendisine sevgili ya da eş yerine geçen kişi olarak seçtiyse, yani eşiyle mutlu değilse, çocuğun babasıyla mutlu değilse ve bir oğlunu kendine yakın tutuyorsa duygusal anlamda, ki bunun en uç noktası ensesti, cinsel anlamda, o çok travmatik ve çok uç bir örnek. Ondan bahsetmiyorum şu an ama onun diğer ucu da oraya gider açıkçası. Fakat bir anne çocuğunu kendine bağladıysa, bırakmıyorsa, büyüdüğü halde duygusal bağını bırakamıyorsa ya da çocuk bırakıp gidemiyorsa, bu durumda bir kişi, mesela bir annenin bağlı olduğu bir erkek annesine bağlıdır. Dolayısıyla esas bağlı hissettiği, ait hissettiği kadın annesidir. Genelde %90 bu çıkar karşımıza sadakatsizliklerde. Şimdi esas bağlı olduğu kadın annesiyken bir kadınla evlense bile o kadın dahil, yani evlendiği kadın dahil aslında aldatmış olur. Dolayısıyla herhangi başka bir kadın hayatına girdiğinde bir cinsellik ya da bir ilişki bağlamında, özel ilişki bağlamında aslında bu bir ihanettir. Çünkü anne esas duygusal olarak bağlı olduğu kişidir. Anne aldattığı kişi de eşidir. Hatta eşi de dahil, eşini de aldatacaktır zaten. Sevgililer olacaktır. Ya da bir sevgilisi varken başka sevgilisi de olacaktır. Bu durumda yaşanan şey şudur aslında. Kişi aslında bir ilişkisi varken başka ilişkilere zaten giriyordur. Yani siz mesela bir sevgiliniz olur. Bir kadın olduğunuz varsa bir erkekle sevgili oluyorsunuz, ilişki kuruyorsunuz. Aslında siz zaten o kişinin annesiyle aldattığı kişisiniz. Dolayısıyla siz ya da başka bir kadınla sizi aldatması arasında bir fark yok. Dolayısıyla o kişinin bilinç altında, bilinç dışında esas aidiyeti kendi karşı cinsten olan ebeveynledir. Bu kadınlarda da böyledir. Bazı kadınlar da babalarına bağlıdır. Mesela çok sever baba kızını, yakındırlar, böyle iyi eğlenirler, arkadaşlar, dostlar.
Çok yakındırlar. Her sırrını babasına anlatıyordur vesaire vesaire. Ya da çocukken çok sevmiştir, çok fiziksel temas kurmuştur, yakınlık hissetmiştir. Baba çok yakın hissetmiş ve hissettirmiştir kızına. Bu kızlar da babalarını terk edemezler. Dolayısıyla hayatına giren herhangi bir erkek, kocaları da dahil, aslında zaten babalarını aldattığı kişidir. Esas sadakatsizliğin sebebi budur. Yani kişi aslında zaten mecburiyetten derken tabii ki babayla ya da anneyle cinsel ilişki normal koşullarda yaşanmayacağı için elbette cinselliğin kendisi aldatılmakla eşdeğerdir. Yani aslında zaten aldatıyordur başka birisi, annesini babasını kişi, eğer orada bir o tarz bir aidiyet varsa. Dolayısıyla aldatmak çok normal bir şeydir. Yani normal derken bir aidiyet, bağlılık olmadığı için bu zaten oluyordur. Dolayısıyla aldatmanın kendisi zaten hiçbir şekilde tam manasıyla bir duygusal bağ, aidiyet, aşk vesaire hissedilmemesinden kaynaklanmaktadır. En temel dinamik olarak bunu söyleyebilirim. %80-90 spesifik durumlar haricinde kişini aldatan kişiler böyledir. Zaten eğer bu sebepten ya da başka bir sebepten dolayı, diyelim hiç ailenin ilgisi yok, kişi şahsi olarak öyle bir mizacı var, Allah öyle yaratmış diyelim. Çok çapkın olsun, çok şey olsun, kadınlara karşı ya da erkeklere karşı çok dayanılmaz bir şey hissediyor olsun, çekim hissediyor olsun ve çok ilişkiye giriyor olsun. Hani bunu aile bağlamından koparmış olarak düşünsek bile, eğer bir kişi belli bir sayıda ilişki, bu başka bir faktör yani bahsettiğim. Eğer bir kişi çok sayıda ilişkiye girdiyse başka karşı cinsle, sonradan gireceği ilişkilerin de çok sadakat geliştirebileceğini düşünmemekte fayda var. Yani bunu beklememek lazım. Bu da nedir aslında? Yani 3'ü 5'i geçtiyse ilişkisi hayatında kişinin çok kolay bir bağ kurmakta engel yaşayacağını söylüyoruz yani. Çok kolay bağ kuramayacaktır. O bağın içinde kalamayacak. Bağ kurabilir ama o bağa sadık kalamayacaktır. Bu bir kısır döngüdür aslında. Yani grafik arttıkça, birlikte olan kişi sayısı arttıkça sadakat azalacaktır. Yani çapraz bir grafik söz konusu. Bir kişi varken maksimum sadakat, 5 kişi olduğunda 1/5 sadakat gibi düşünebiliriz. Yani tabii bu kadar matematiksel değil muhakkak. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Yani 5'i 10'u geçmiş bir ilişki sayısı varsa çok büyük bir sadakat beklentisi içinde olmamakta fayda var. Hele 25, 30, 40, 50 falan diyorsak böyle bir kişinin size sadık kalmasını beklemeniz çok sağlıksız olacaktır. Hayal kırıklığına uğrayacaksınızdır. Kalbiniz kırılacaktır. İlişki sayısı da sadakati belirler. Bu anlamda düşünecek olursak İlk evliliğini ailesinin şeyiyle, tercihiyle yapmış 16-17 yaşında bir kadın düşünün. 20 yaşında da kocası olsun, anne babanız olsun ya da anneanneniz babaanneniz, bilemiyorum yaşınızı. Fakat bu tarz ilişkiler geçmiş kuşaklarda olduğu için en genç yaşta ilk ilişkinizi evlendiğiniz kişiyle yapıyordunuz ve maksimum güçte bağlılık orada gerçekleşiyordu ve belli cinselliği en erken aşamalarından eşinizle yaşadığınızda belli bir tatmin duygusu da oluyordu vesaire vesaire. Belki şehirde yaşanmıyordu. Her neyse, sonuçta bir 20-30 yıl önce insanlar sevgili mevgili çok olamıyordu. Sevgili ilişkileri yaşanamıyordu. Hele 50 yıl 100 yıl önce neredeyse hiç yoktu. Dolayısıyla kişi aynı kişiyle yaşıyordu. Çok yüksek düzeyde sadakat hissediyordu. Fakat şu an tam tersi yaşanıyor. Kişi önce bir sürü ilişki yaşıyor, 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 sonra evleniyor. Bu durumda ne olacak? Sadakat olasılığı çok en düşükken en düşük olan kişiyle, en son karşılaştığınız kişiyle evleniyorsunuz. Sadakat duymanız en yüksek olasılığı olan ilk kişiyle evlenmiyorsunuz, en son kişiyle evleniyorsunuz. Arada 15, 20, 30, 40, 50 ilişki yaşıyorsunuz. Dolayısıyla günümüzde sadakat beklemek ilişkilerde çok gerçekçi değil açıkçası. Dikkat etmenizi önereceğim şey şu olur. Yani ilişki sürerken sadakatsizlik yapıp başka kişilerle ilişki kurulacağına, ilişkinin ömrünün kısa olduğu gerçeğiyle yaşayıp ilişkiyi bitirip sonraki ilişkiye geçmek daha sağlıklıdır. Önceki ilişkilerin şimdiki ilişkiyi olumsuz etkilemesini engellemenin yolu budur. Ya engelleyemezsiniz tam manasıyla. Zaten engelleyemediğiniz için giderek ne kadar çok ilişki yaşarsanız her ilişkinin sonraki ilişkiniz üzerindeki etkisi devam ettiği için ve katlanarak arttığı için en son ilişkinizde çok kolay ayrılırsınız. Giderek bu süreç kısalır. İlk başta atıyorum 3 yıllık ilişkiler kuruyorsunuzdur. Sonra 2 yıllık kurmaya başlarsınız. Döngüler 1 yıla düşer, 3 aya düşer, 2 aya düşer, 2 güne düşer. Düşer, bakın söyleyeyim. Yani bir örnek biliyorum ben tanıdığım bir kişiden. Yani 300-500 kişiyle birlikte olmuş birisi. Artık böyle gün içinde bu döngüleri yaşıyordu yani. Sabah ilişkide canım cicimli, işte internetten yeni tanışmış. Öğlen buluşuyor, akşam ilişki kuruyor, sabah başka birisiyle ilişkiye başlıyor. Bu kadar hızlanmıştı, bu kadar döngüler sıklaşmıştı.
Hatta aynı anda farklı döngülerde birkaç ilişki yaşıyor. Mesela bir 3 ayda biten bir ilişki varken 2 haftalık bir ilişki, bir gün içerisinde yaşadığı ilişki falan iyice karmaşıklaşıp girift hale geliyor. Yani o döngüler, o süre ilişkinin başlangıcı, ortası, sonu, sonraki ilişkiye başlama süreçleri giderek kısalıyor. Bu çok sağlıklı bir şey değil. Bunu hiçbir insana tavsiye etmiyorum. Bu aslında insanı insan yapan duygusal tekamülü, yani anlayışı, farkındalığı, sevgiyi, empatiyi dışlayan bir tarafı var. Sadece gençler eğer bu videoyu izliyorsa dikkatli olsunlar. Çünkü yani bu videoyu eğer atıyorum şu an 18 yaşındaysanız, bu ilişkilerin içindeyseniz, 25 yaşında izlerseniz çok geç olacaktır. Çok da bir anlam ifade etmiyor. Siz bunları yaşamış olacaksınız. Çaresi yok mu? Elbette var. Hani sadakat içeren bağlanma duygusunu, ait olma duygusunu yaşadığınız güçlü ilişkiler yaşamak istiyor olabilirsiniz ama atıyorum 50 tane ilişki yaşamışsınızdır, ne yapacaksınız? Tabii ki çaresi var. Doğru destekle, terapiyle, farkındalıkla bunlar yapılabilir, çözülebilir tabii ama dikkatli olmak gerekecektir. Maalesef günümüzün en temel sorunu budur. Kişiler birbirlerine sadakatsizlik yaşadığında hayatlarının diğer alanlarında da sadakat azalır. Ülkeye de sadakat azalır. Anne babaya da, iş hayatına da, girdiğiniz işe de herhangi bir şeye sadık kalmak zorlaşacaktır yani. Kolay değil. Günümüzün en temel sıkıntısı budur aslında. Çok yüzeyde, sık ve değişken ilişkiler. Bu bizim hayatı yaşama şeklimize dönüştü sayılır. Sonumuz hayırlı olsun. <laughs> Diyecek bir şey bulamıyorum. Ama bu bahsettiğim katmanlardaki çeşitli dinamikler sadakatsizliğin sebepleri içerisinde vardır. Size önerim kendinizi de yaşadığınız geçmişteki ilişkilerinize bakarak ya da işte karşınızdaki kişinin ilişkilerini de öğrenerek beklenti seviyenizi biraz düşürün. Çok yüksek miktarda sadakat bekleyerek ilişkilere girerseniz ama böyle bir durum varsa çok da gerçekçi bir beklenti olmayacaktır. Benim önerim şartlarınıza, durumunuza göre beklenti seviyenizi değiştirin ve hayal kırıklığına çok maruz kalmayın derim. İyileşmek isterseniz de biz de buradayız. Bizim gibi bu işi yapan insanlar da var. Bunun için çaba sarf etmeniz gerekecek. Onu da söyleyeyim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.